Selam arkadaşlar. 2025 dgs Açıköğretim Tercih Danışmanlığı Hizmeti veriyoruz. DGS Açıköğretim tercihleriniz için bize ulaşabilirsiniz. Sadece tercihlerinizde yardımcı olmuyoruz. Tercihlerden sonraki süreçlerde de yine sizlere yardımcı oluyoruz. Üniversite kayıtlarında olsun, sınavsız ikinci üniversite isterseniz sınavsız ikinci üniversite kayıtlarında olsun, kayıt olduğunuz üniversitenin sistemini kavramanızda olsun. Tüm süreçlerde sizlere yardımcı oluyoruz. Ve de üniversiteden mezun olana kadar bizden sürekli destek alabilirsiniz. WhatsApp'tan bizimle sürekli iletişimde olabilirsiniz. WhatsApp iletişim numaramızı ekranda görüyorsunuz. WhatsApp'tan yazarak bizimle iletişime geçebilirsiniz. Şimdi DGS tercih danışmanlığı hizmetimiz kapsamında neler var? Şöyle bakalım. WhatsApp'tan yazarak bizimle iletişime geçerseniz DGS tercih sürecinde sizlere destek sağlıyoruz. Tercih süreci sonrasında da yine destek sağlıyoruz. Az önce söylediğimiz gibi. Tercihlerden sonra üniversite kayıtlarında olsun veya ikinci üniversite istiyorsanız ikinci üniversite kayıtlarında olsun sizlere destek sağlıyoruz. Sadece tercihlerinizi yapıp bırakmıyoruz. Şimdi süreç adımlarına bakalım. Süreç nasıl olacak? WhatsApp'tan bizimle iletişime geçtiğinizde öncelikle DGS sınav sonucunuza bakıyoruz. Neler yapılabilir? Puanlarınıza bakıyoruz. Tercih yapılır mı, yapılmaz mı? Bunu analiz ediyoruz. Tercihiniz yapılacak gibi ise tercih danışmanlığı ücretimiz var. Herkesin ödeyebileceği ufak bir miktar. Danışmanlık ücretimizi ödedikten sonra size tercih listesi hazırlıyoruz. DGS puanınıza göre açık öğretimden hangi bölümleri tercih edebilirsiniz? Hangi bölümlere puanınız yetiyor? Bunların araştırmasını, analizini yapıp açık öğretimden tercih edebileceğiniz puanınızın yettiği bölümlerin listesini hazırlıyoruz. Tercih listenizi hazırladıktan sonra tercih listenizi size gönderiyoruz arkadaşlar ve sizler istek sıranıza göre ÖSYM sayfanıza yazıp tercihinizi yapıyorsunuz. İsterseniz ÖSYM sayfanıza da biz yazabiliriz. DGS açıköğretim tercihlerinizi bu şekilde yapıyoruz ve sonucunu bekliyoruz. Peki DGS puanınız düşükse, DGS puanınız istediğiniz bölüme yetmiyorsa bu durumda neler yapılabilir? DGS puanınız açık öğretimden istediğiniz bölüme yetmiyorsa arkadaşlar, mesela sizler sağlık yönetimi okumak istiyorsunuz ancak puanınız yeterli değil. DGS'den düşük puan aldınız, o bölüme puanınız yetmiyor. Bu durumda ne yapılabilir? Bu durumda sınavsız ikinci üniversite kaydı hakkınızı kullanarak istediğiniz bölüme kayıt yapabilirsiniz. Bunun için öncelikle bir lisans bölümüne yerleşmeniz gerekir. Yani DGS puanınızın yettiği lisans bölümlerine tercih yapıp öncelikle bir üniversiteye lisans bölümüne yerleşmeniz sağlanır. Bu şekilde bir üniversiteye yerleştikten sonra kaydınızı yapıp ardından sınavsız ikinci üniversite kaydıyla istediğiniz bölüme sınavsız ikinci üniversite kaydıyla direkt kayıt yapabilirsiniz. Tabii bu durumda birinci sınıftan başlarsınız, üçüncü sınıftan başlamazsınız. DGS'de olduğu gibi üçüncü sınıftan başlamazsınız, birinci sınıftan başlarsınız. Sınavsız ikinci üniversite kaydı yaptığınız için birinci sınıftan başlarsınız ancak yine de istediğiniz bölüme kaydınızı yapmış olursunuz. Birinci sınıftan başlayıp istediğiniz bölümü okuyabilirsiniz.
DGS ile kayıt olduğunuz bölümü okumak istemiyorsanız o bölümü bırakıp sınavsız ikinci üniversite ile kayıt olduğunuz istediğiniz bölümü okuyabilirsiniz. Bu şekilde istediğiniz bölüme puanınız yetmiyorsa bu alternatifleri de sağlayabiliriz. Tabii birinci sınıftan başlarsınız ancak DGS puanınız istediğiniz bölüme yetmediği için bu da sizin için yine de bir alternatif olur. Başka türlü istediğiniz bölüme kayıt yapamazsınız. Ya seneye tekrardan DGS'ye girmeniz gerekir ya da bir sonraki sene YKS sınavına girip yine YKS ile istediğiniz bölümü tercih etmeniz gerekir. Bu durumda da yine birinci sınıftan başlarsınız YKS ile tercih ettiğiniz için. Biraz önce anlattığımız gibi sınavsız ikinci üniversite ile istediğiniz bölüme kayıt yaparsanız hem yıl kaybetmemiş olursunuz hem de bir an önce istediğiniz bölüme kayıt olmuş olursunuz, başlamış olursunuz. İstediğiniz bölüme puanınız yetmiyorsa da bu tür alternatifler sağlayabiliriz arkadaşlar. Bize ulaşırsanız isteklerinize göre alternatifleri de değerlendiririz. DGS açıköğretim tercih sonuçları açıklandıktan sonra yerleştiğiniz üniversiteye de yine birlikte kayıt yapıyoruz. Üniversitenin sistemini de size anlatıyoruz. Yerleştiğiniz üniversiteden mezun olana kadar WhatsApp'tan sizlere destek sağlıyoruz arkadaşlar. Bizimle sürekli iletişimde olabilirsiniz. Takıldığınız yerde bizlere sorabilirsiniz. Şimdi ek hizmetler az önce zaten bahsettik. Sınavsız ikinci üniversite kaydınızı yapıyoruz. Sadece DGS tercihinizi yapmıyoruz. Ve yerleştiğiniz üniversiteyi okurken bizden sürekli destek alabilirsiniz. Bize nasıl ulaşacaksınız? WhatsApp'tan ulaşabilirsiniz arkadaşlar. WhatsApp'tan bizimle iletişime geçebilirsiniz. WhatsApp'tan bize ulaşıp DGS Açıköğretim Tercih Danışmanlığı almak istediğinizi söylerseniz sizlere yardımcı oluruz. Sadece DGS açıköğretim tercihlerini biz yapıyoruz. Örgüne yapmıyoruz. Bilginiz olsun. Sadece açıköğretim DGS tercihleriniz için bize ulaşın. Evet arkadaşlar, YouTube kanalımızı da takip edin. Buradan da her konuda bilgiler paylaşıyoruz. Açıköğretim konusunda buradan her konuda bilgiler paylaşıyoruz. Her üniversite için burada ayrı ayrı oynatma listelerimiz de var. Buradan bilgileri takip edebilirsiniz arkadaşlar. DGS açıköğretim tercihleriniz için de bize WhatsApp'tan yazarak ulaşabilirsiniz.